Evet arkadaşlar, Part 3'te hemen Kanuni Sultan Süleyman dönemiyle başlamak istiyorum. En uzun süre tahtta kalan Osmanlı padişahıdır. Çok fazla kanun yaptığı için kendisinin Kanuni unvanı verilmiştir. Sırasıyla nereleri almış? Mesela Belgrad'ı fethetmiştir 1521'de Belgrad'ı fethetti. Daha sonra Mohaç Meydan Savaşı'nda Macarları yenerek Orta Avrupa'daki Osmanlı hakimiyetini pekiştirdi. Bakın Belgrad'ı fethetti. Mohaç Meydan Savaşı'yla Macarları yenerek Orta Avrupa'daki Osmanlı hakimiyetini pekiştirdi. Yine Fransa'ya ilk defa bu dönemde ayrıcalıklar yani kapitülasyonlar verilmeye başlandı. Kapitülasyonlar ayrıcalıklar demek, yani ekonomik bazı ayrıcalıklar tanıdı. Viyana'yı da kuşattı, almak istedi fakat ağır kış şartlarının etkisiyle sonuç alınamadı. Yani 1. Viyana kuşatması başarısızlıkla sonuçlandı. Bu önemlidir. Viyana ilk olarak kimin zamanında kuşatıldı? Kanuni döneminde. Peki neden alınamadı? Ağır kış şartlarının etkisiyle sonuç alınamadı diyebiliriz. Aynı zamanda İran'a da 3 sefer düzenlendi onun döneminde diyebiliriz. Lütfen buraları böyle tekrar edelim. Denizlerdeki seferlere bakacak olursak eğer, denizlerdeki fetihler şöyle. Fatih Sultan Mehmet döneminde özellikle İmroz, Limni, Bozcaada, Midilli, Taşoz gibi adalar alındı. Yine Karadeniz'de hakimiyetini pekiştirmek için Fatih Sultan Mehmet yazılı sorusudur demiştim. Karadeniz'de hakimiyetini arttırabilmek için nereleri aldı? Amasra, Sinop, Trabzon ve Kırım. Trabzon, Amasra, Sinop ve Kırım neyi güçlendirmek için alınmıştı? Karadeniz'deki hakimiyetimizi lütfen aynen şöyle gelir yazılıda. Fatih Sultan Mehmet Karadeniz'deki hakimiyetini güçlendirmek ve Karadeniz'i Türk Gölü haline getirmek için, tekrar söylüyorum. Fatih Sultan Mehmet Karadeniz'in bir Türk Gölü haline gelmesi için nereleri aldı? Amasra, Sinop, Trabzon ve Kırım. Yazılı sorusudur, denemelerde de gelir. Barbaros Hayrettin Paşa biliyorsunuz önemli bir kaptanı derya. Preveze Deniz Savaşı ile ne yaptı? Akdeniz'i bir Türk Gölü haline getirdi. Önemlidir. Akdeniz'in bir Türk Gölü olmasını sağlayan savaş Preveze Deniz Savaşı'dır. Haçlı donanmasına karşı yapılmıştır. Kim almıştı? Preveze Deniz Savaşı'nı kim kazandı? Barbaros Hayrettin Paşa ve Osmanlı donanması dolayısıyla. Tekrar söylüyorum. Preveze Deniz Savaşı ile Akdeniz bir Türk Gölü haline geldi. Hem yazılıda çıkar hem de denemelerde çıkar. Aynı zamanda Osmanlı Devleti Doğu Akdeniz'de güvenliğini sağlamak için Kıbrıs adasını da almak zorundaydı. Çünkü buradaki korsanlar zarar veriyordu etrafa. Dolayısıyla Kıbrıs'ta 1571 yılında fethedildi. Sokullu Mehmet Paşa'nın sadrazamlığı döneminde ve Kıbrıs'ın fethinden hemen sonra Papa'nın çağrısıyla bir Haçlı donanması oluşturuldu. Haçlı donanması ne yaptı? İnebahtı Deniz Savaşı'nda Osmanlı donanmasını mağlup etti ve yaktı. Önemlidir bu da. Tekrar söylüyorum. Karadeniz'i bir Türk gölü olması için alınan yerler Amasra, Sinop, Trabzon ve Kırım. Akdeniz'in bir Türk gölü olması için yapılan savaş Preveze Deniz Savaşı. Kıbrıs yine Doğu Akdeniz'de güvenliği sağlamak için alınan yer Kıbrıs Adası. Biz Kıbrıs'ı aldık diye Papa'nın çağrısıyla hemen bir Haçlı donanması kuruluyor. Haçlı donanması İnebahtı Deniz Savaşı'nda Osmanlı'yı mağlup edip donanmayı yakıyor. Bu önemlidir. Osmanlı donanmasına 4 yerde zarar verildi. Birincisi İnebahtı Deniz Savaşı. Haçlı donanmasına yenildik ve donanmamız yakıldı. Diğeri Çeşme baskını. Rusya'da Çeşme'de donanmamızı yaktı. Navarin baskını yine İngiltere, Fransa ve Rusya donanmamızı yaktı. Bir de Sinop baskını var. Rusya Sinop'ta donanmamızı yaktı. Burada özellikle bilmemiz gereken İnebahtı Deniz Savaşı'dır. İnebahtı Deniz Savaşı'nda Haçlılar donanmamızı yaktı. Gelelim Avrupa'da uyanışa çocuklar. Evet, Avrupa'da uyanış. Hemen şöyle başlayalım. 15. ve 16. yüzyılda Avrupalılar tarafından gerçekleştirilen yeni kıta, okyanus, ticaret yolları ve bitki türlerinin tanınmasına yol açan gelişmelere ne deniyordu? Coğrafi keşifler deniyordu. Bakın 15. ve 16. yüzyılda Avrupalıların yeni yollar bulmak amacıyla başlattığı gezilere ne deniyormuş? Coğrafi keşifler. Tekrar söylüyorum. 15. ve 16. yüzyıllarda Avrupa'da Avrupalıların yeni yollar bulmak için başlattıkları gezilere coğrafi geziler ya da keşifler denir. Peki coğrafi keşiflerin nedenlerine bakacak olursak, birinci sebebi pusulanın kullanılmaya başlanması. Dolayısıyla pusula kullanıldığı için daha rahat hareket edebildiler. Bu coğrafi keşiflerin nedenlerinden biri. İpek ve baharat yollarının Osmanlı'nın eline geçmesi, yani Müslümanların eline geçmesi coğrafi keşiflerin diğer bir nedeni. Gemi yapımındaki gelişmeler diğer bir sebebi. Coğrafya bilgisinin artması. Aynı zamanda Avrupalıların yeni ticaret yolları bularak gelirlerini arttırmak istemeleri. Bir de batıl inançlara inanmayan cesur gemicilerin yetişmesi. Tekrar söylüyorum, coğrafi keşiflerin nedenleri neymiş? Pusulanın kullanılmaya başlanması, İpek ve baharat yollarının Müslümanların eline geçmesi, gemi yapımında ilerlemesi, cesur gemicilerin doğması, coğrafi bilgilerin ilerlemesi diyebiliriz. Peki yapılan keşiflere bakalım. Hemen şöyle daha derli toplu bir halde.
Bir kere Portekiz'de Bartolomeu Dias Ümit Burnu'nu buldu. Lütfen bunları yazarak çalışın. Bartolomeu Dias Ümit Burnu'nu buldu. Bakın şöyle hemen. Bartolomeu Dias geliyor, bu sarı olan Ümit Burnu'nu buluyor. Bakın şuradan sarı şerit Bartolomeu Dias'ın şeridi. Bartolomeu Dias buradan çıkıyor. Hemen buraya gelip Ümit Burnu'nu buluyor. Vasco da Gama yine o da Portekizlidir. O da Ümit Burnu'ndan hemen Hindistan'a doğru geçip Kaliküt Limanı'na ulaşıyor. Yani Bartolomeu Dias Ümit Burnu'nu buluyor. Vasco da Gama da bu Ümit Burnu'ndan hareket ederek Hindistan'a geliyor ve Kaliküt Limanı'na ulaşıyor. Yine bu önemli. Kristof Kolomb hemen bu tarafa geçiyor. Yine aynı. Amerika'yı buluyor. Fakat buranın yeni bir kıta olduğunu anlamıyor ve geriye dönüyor. Daha sonra Amerigo Vespucci yine aynı yere gidiyor ve buranın yeni bir kıta olduğunu anlıyor ve ismi Amerika oluyor. Bu yine önemlidir. Magellan ve Elcano bir seyahat başlatıyor. Sürekli batıya doğru giderek, sürekli diyor batıya doğru giderek diyor yine aynı noktaya geri geliriz. Yani dünyanın yuvarlak olduğunu ispatladılar. Tekrar söylüyorum. Magellan ve Elcano sürekli batıya doğru giderek aynı yere gelerek dünyanın yuvarlak olduğunu ispatladılar. Coğrafi keşifleri peki başlatanlar kimlerdir? Az önce de bahsettiğim gibi hemen bu bölgede Portekizler ve İspanyollardır. Peki daha sonra kimler katıldı? İngilizler, Fransızlar ve Hollandalılar. Ama başlatan kimdir? Portekizliler ve İspanyollardır. Lütfen bunu iyi bilin. Peki coğrafi keşiflerin sonuçları. Çocuklar coğrafi keşiflerin sonuçlarını şöyle sorarlar. Yazılıda da denemelerde de dini sonucu, ekonomik sonucu, kültürel sonucu gibi. Coğrafi keşiflerin sonuçlarında ne oldu? Bir kere Hristiyanlık yayıldı ve din adamlarına duyulan güven azaldı. Bu nasıl bir sonuçtur? Dini bir sonuçtur. Keşfedilen yerlerde yetişen yeni bitkiler, domates, vanilya, patates, tütün, kakao gibi bitkiler tanındı. Bu kültürel sonucudur. Avrupalılar fethettikleri yerlere dinlerini, kültürlerini de taşıdılar ve sömürgecilik başladı. Bu ekonomik sonucudur. Çünkü o bölgeleri gidip sömürmeye başladılar. Ticaret yolları değişti. Akdeniz limanları yani baharat ve İpek yolu önemini kaybetti. Özellikle Neredeki limanlar önem kazandı? Atlas Okyanusu'nda ve Hint Okyanusu'ndaki limanlar önem kazandı diyebiliriz. Evet, şuradan tekrar bakalım. Coğrafi keşiflerin sonuçlarına. İpek ve baharat yolları önemini yitirdi. Hristiyanlık geniş alana yayıldı. Zenginleşen Avrupa'da sanata önem veren bir sınıf ortaya çıktı ve bu da Rönesans'a sebep oldu. Yani coğrafi keşifler neye sebep olmuş? Rönesans'a sebep olmuş. Dünyanın düz olmadığı, yuvarlak olduğu ortaya çıktı ve kilise ve din adamlarına duyulan güven sarsıldı. Avrupalı devletler keşfettikleri yerlerde sömürge imparatorlukları kurdular ve zenginleştiler. Yeni bitki ve hayvan türleri tanınmış oldu diyebiliriz. Bunların hepsi önemlidir, unutmayalım. Evet, yine şurada coğrafi keşiflerin sonuçlarına genel olarak bakacak olursak Hristiyanlık yayıldı, din adamlarına duyulan güven azaldı. Domates, vanilya, patates gibi yeni ürünler tanındı. Avrupalılar keşfettikleri yere dinlerini de götürdü. İpek ve baharat yolları önemini yitirdi. Coğrafi keşiflerin yine başka sonuçları, yeni keşfedilen ülkelerden bol miktarda altın, gümüş Avrupa'ya gitti ve Avrupa'da burjuva sınıfı oluştu ve zenginleşti. Ne demiştik? Avrupa'da ticaretle uğraşan burjuva sınıfı oluştu. Çok zengin bir sınıftı bu. Yine zenginleşen Avrupalılar yani burjuva sınıfı kültür sanat hareketlerini desteklediler ve Rönesans'a sebep oldu bu da. Yani coğrafi keşiflerle zenginleşen sınıflar Rönesans'ın doğmasına ortam hazırladı. Bu da kültürel sonuçtur. Peki Rönesans neydi? Ha, bu arada şundan da bahsetmek istiyorum. Coğrafi keşiflerin Osmanlı'ya etkisi nasıl oldu diye bir soru gelirse ki kesin gelir. Çocuklar, Osmanlı Devleti coğrafi keşiflerden olumsuz etkilendi. Yani coğrafi keşiflerin Osmanlı'ya etkisi olumsuzdur. İpek ve baharat yolları önemini kaybedince Osmanlı Devleti'nin gelirleri azaldı. Dolayısıyla Osmanlı Devleti ticareti tekrar canlandırmak için Avrupalı devletlere kapitülasyonlar yani ayrıcalıklar verdi. Fakat Osmanlı'nın ekonomisi giderek daha da kötüleşti. Size coğrafi keşiflerin Osmanlı etkisi nasıl oldu diye bir soru gelirse diyorsunuz ki Osmanlı Devleti coğrafi keşiflerden olumsuz etkilendi. İpek ve baharat yolları önemini yitirince Osmanlı Devleti'nin gelirleri düştü. Bunun üzerine Avrupalı devletlere kapitülasyonlar verdi. Bu da onu ekonomik olarak daha zor durumda bıraktı. Lütfen bunu çocuklar çok iyi ezberleyin. Yazılıda mutlaka çıkacak.
Hemen gelelim Rönesans. Çocuklar, Rönesans nedir? Rönesans yeniden doğuş demektir. Bu kelime yeniden doğuş anlamına gelir. 15. ve 16. yüzyıllarda yine Avrupa'da edebiyatta, bakın şurası önemlidir. Edebiyat, güzel sanatlar, bilim ve teknik alanındaki gelişmelere Rönesans denir. Anlamı ve açılımını sorar. O yüzden bunu bilmeniz önemli. Edebiyat, güzel sanatlar, bilim ve teknik alandaki gelişmelere Rönesans denir. Yeniden doğuş demektir. Peki nerede başlamıştır? Rönesans çocuklar İtalya'da başladı. Nerede başladığı kesinlikle soru olarak gelir. İtalya'da başlamıştır Rönesans. Peki Rönesans'ın nedenlerine şöyle bir bakalım. Rönesans'ın nedenleri, bir kere coğrafi keşiflerle birlikte zengin bir sınıf ortaya çıkmıştı. Bu sınıfta bilim ve sanata yöneldi. Nedenlerinden biri bu. Yani coğrafi keşiflerle zenginleşen bir sınıfın doğması. Diğeri Roma ve Helen dönemine ait eserlerin incelenmesi. Bir diğeri kağıt ve matbaa sayesinde okuma yazma oranının artması ve düşüncelerin yayılması. Aynen böyle cevap vereceksiniz. Buradan kesin soru gelir. İstanbul'un fethinden sonra İtalya'ya kaçan bilginlerin orada çalışmalar yapması. Aynı zamanda İslami eserleri Avrupalılar kendi dillerine çevirdiler, yararlandılar. Bu da Rönesans'a sebep oldu. Ve bilim adamlarını destekleyen mesen denilen bir sınıfın olması. Tekrar söylüyorum, Rönesans'ın sebepleri neymiş? Coğrafi keşiflerle zenginleşen bir sınıfın doğması ve bunların bilim ve sanata yönelmesi. Eski Roma ve Helen eserlerinin okunması, kağıt ve matbaa sayesinde düşüncelerin etrafa daha rahat yayılması, İstanbul'un fethinden sonra İtalya'ya kaçan bilim adamları, mesen denilen bilimi adamlarını destekleyen sınıfın doğması. Peki Rönesans İtalya'da neden başladı? Bununla alakalı da soru gelir. Çünkü İtalya'nın coğrafi konumu önemliydi. Her yerle bağlantısı vardı. Ekonomik düzeyi çok yüksekti. Aynı zamanda eski Roma eserleri İtalya'da yer alıyordu. İtalya'da başlayan Rönesans tüm Avrupa'ya yayıldı. Yine bu da soru olarak gelir. Çocuklar böyle mesela benimle beraber hızlı hızlı yapmak zorunda değilsiniz. Bir yeri tekrar edin demişsem o bölgeyi mesela durdurun. Hemen o bölgeyi tekrar edin. Videoyu durdurup bakarak tekrar edin. Ondan sonra videoya devam edin. Peki Rönesans'ın temsilcilerine bakacak olursak Machiavelli, Leonardo da Vinci, Donatello, Raphael, Michelangelo, Fransa'da Montaigne, Albert Dürer ve Bacon, İngiltere'de Shakespeare, mesela İspanya'da Cervantes, Almanya'da Erasmus, Martin Luther gibi kişiler önemlidir. Peki Rönesans'ın sonuçları ne oldu? Bir kere şöyle söyleyelim. Çocuklar, Rönesans'ın sonuçları şöyle. İnsana ve insan aklına önem veren hümanizm, yani insancıl, hümanizm insancıl davranış demektir.
İnsancıl düşünce. Evet, hümanizm doğdu, hümanizm ortaya çıktı. İnsana ve insan aklına önem veren, bilim ve teknik alanındaki gelişmeler yaygınlaştı. Rönesans'ta sanayi inkılabına zemin hazırladı. Skolastik düşünce yıkıldı çocuklar. Skolastik düşünce neydi? Her şeyi İncil'le açıklayan, dinle açıklayan geri kalmış düşünce tarzıydı. Skolastik düşünce yıkıldı, yerine deney ve gözleme dayanan pozitif düşünce gelişti. Bakın, Rönesans'ın sonuçları neymiş? İnsana değer veren hümanizm akımı ortaya çıktı. Bilim ve teknikte ilerlemeler oldu. Bu da sanayi inkılabına sebep oldu. Skolastik düşünce yani geri kalmış düşünce yıkıldı, yerine deney ve gözleme dayalı pozitif düşünce gelişti. Bunu unutmayın. Reform hareketlerinin doğmasını sağladı. Avrupa'da mimari alanında yeni tarzlar ortaya çıktı ve birçok çalışmalar yapıldı ve bu da aydınlanma çağına sebep oldu. Lütfen hümanizmi unutmayın. Hümanizm insancıl düşünce demektir. Yani hümanizm doğdu. Skolastik düşünce yani her şeyi İncil'le açıklayan, geri kalmış düşünce yıkıldı. Yerine her şeyi deney ve gözlemle açıklayan pozitif düşünce gelişti. Bu hem denemelerde hem de yazılıda gelir. Peki yine yazılı sorusudur. Rönesans Osmanlı'yı nasıl etkiledi? Bir kere Osmanlı Devleti topraklarını bayağı bir genişletti. Hatta 16. yüzyılda çok güçlü bir duruma da geldi. Ancak aynı gelişmeyi bilimsel ve teknoloji alanında gösteremedi Osmanlı. Yani Osmanlı Devleti bilimsel ve teknolojik gelişmeleri takip edemedi ve Avrupa'nın gerisinde kaldı. Dolayısıyla Osmanlı'yı olumsuz etkiledi ve Osmanlı ıslahat hareketlerine başladı diyebiliriz. Bu da yine önemli. Hemen reform hareketlerine bakalım. Çocuklar, reform dinle alakalıdır. Almanya'da başlamıştır. Almanya, reform Almanya'da başladı. Peki reform nedir? Reform da 16. yüzyılda Avrupa'da Hristiyanlığın Katolik mezhebindeki bozulmalara karşı çıkan tepki olarak ortaya çıkan bir yenileşme hareketiydi. Yani dinde yapılan yenilik hareketlerine reform denir. Katolik Kilisesi'nde 16. yüzyılda Katolik Kilisesi'nde yapılan yenilik hareketlerine reform denir. Peki nerede başladı? Almanya'da başladı. Bir din adamı olan Martin Luther tarafından başlatılmıştır. Peki reformun nedenleri neydi? Hemen şöyle bakalım. Bir kere kağıt ve matbaa ile birlikte okuma yazma oranı arttı. İnsanlar okumaya başladı. İncil farklı dillere çevrildi ve artık dinin ne söylediğini insanlar daha iyi anlamaya başladı. Kilisenin endüljans yetkisini kullanarak sürekli halkı sömürmesi bunda etkili oldu reform hareketlerinde. Bunun yanında Rönesans'ın etkisi oldu.
Ve biliyorsunuz kilisenin afaroz etme ve dinden çıkarma yetkisi vardı. Bunlar da yine reformun nedenlerinden oldu. Reform hareketleri Martin Luther öncülüğünde Almanya'da ortaya çıktı. Ve ölümle mahkum edildi Martin Luther ama yeni onun bu yaktığı ateş her tarafa yayıldı. Martin Luther Katolik Kilisesi'nin bu kararını protesto ettiği için Luther taraftarlarına Protestan adı verildi. Yani yeni bir mezhep ortaya çıktı ve Protestanlık mezhebi doğdu. Çocuklar Almanya'da Protestanlık doğdu. Fransa'da Kalvinizm, kahveden aklınıza gelsin. Kalvinizm, İngiltere'de ise Anglikalizm mezhepleri ortaya çıktı. Reformun sonuçları ne oldu peki? Reformun bir kere nedenlerinden soru çıkar arkadaşlar. Lütfen ders kitaplarınızda da yardımcı kaynaklarınıza da buna tekrar edin. Sonuçlarından da gelir ve hangi olay nerede olmuştur bunlarla alakalı soru gelir. Yeni mezhepler ortaya çıktı. Mezhep savaşları başladı. Kilise ve din adamlarına duyulan düzen, daha doğrusu güven azaldı. Kilisenin elinden eğitim hakkı alındı. Yani eğitim sistemi laik bir şekle dönüştürüldü. Bu çok önemlidir. Kilisenin elinde bulunan eğitim sistemi alındı elinden ve laik bir şekle dönüştürüldü. Kilisenin elindeki topraklar halka paylaştırıldı. Aynı zamanda bilimin önündeki kiliseler önemini giderek yitirdi diyebiliriz. Peki çocuklar şöyle bir soru aklınıza gelebilir. Osmanlı Devleti reform hareketlerinden nasıl etkilendi? Osmanlı reform hareketlerinden olumlu etkilendi. Çünkü Avrupa'da mezhep savaşları devam ederken, yani Avrupa mezhep savaşlarıyla birbirini yerken Osmanlı Avrupa'da giderek ilerledi. Yani Avrupalıların yaptığı mezhep savaşları Osmanlı'nın işini kolaylaştırdı. Osmanlı Orta Avrupa'da daha da ilerlemeye başladı diyebiliriz. Yani Osmanlı reform hareketlerinden olumlu etkilendi diyebiliriz. Aydınlanma çağına bakalım. 18. yüzyılda Avrupa'da ortaya çıkan her konuda aklın önemli olduğunu vurgulayan düşünce sistemine aydınlanma çağı denir. 18. yüzyılda ortaya çıkmıştır, unutmayalım. Deney ve gözlem önem kazandı bu dönemde. Mesela önemli bilim adamları var bu dönemde. Newton fizik ve matematikte, Kopernik astronomide, Galile astronomide, Descartes matematikte, Jean-Jacques Rousseau siyasette özellikle, Montesquieu, yine Voltaire siyasette, Mozart ve Bach müzikte önemli farklar yarattılar. Daha sonrasında sanayi inkılabı ortaya çıktı. Çocuklar buna endüstri devrimi de deniyor. Peki sanayi inkılabı nedir? 18. yüzyılda İngiltere'de James Watt tarafından buhar gücünün makinalarda kullanılmasıyla başlayan gelişmelerdir. Çocuklar James Watt Buhar gücünün makineleri çok iyi çalıştırabildiğini keşfediyor ve fabrikalar kuruyor. İşte buharla çalışan gemiler, buharlı trenler vesaire. Bunu makinalarda kullanmaya başlamasıyla sanayi inkılabı yani endüstri devrimi başlamış oluyor. Peki sanayi inkılabının sonuçları nedir? El tezgahları ve atölyeler kapandı. Fabrikalar açıldı. Yani makineye dayalı fabrikalar açıldı. Bunu unutmayın. El tezgahları ve atölyeler kapandı. Fabrikalar açıldı ve mallar daha hızlı ve ucuz olarak üretilmeye başlandı. Yani daha seri, yani hızlı ve ucuz olarak üretilmeye başlandı. Çocuklar, Avrupalılar o kadar çok mal ürettiler ki ellerinde birçok birçok mal birikti. Bu defa da ham madde ve pazar arayışına girdiler. Yani ellerindeki malları bitince yeni ham madde elde etmek ve ürettikleri malları da satabilmek için de pazar arayışına girdiler. Bu da sömürgeciliğe sebep oldu. Yani sanayi inkılabı ile el tezgahları kapanmış, fabrikalar açılmış, aynı zamanda sömürgecilik, ham madde ve pazar arayışı ortaya çıkmış. Bu da sömürgeciliği hızlandırmış. Lütfen bunları unutmayın. Önemlidir. İşçi sınıfı ortaya çıktı. Köyden şehire göç başladı. İşçi sınıfı ortaya çıktı. Köyden şehire göç başladı. Sanayileşemeyen ülkeler sömürge devlet oldu. Yani sömürge durumuna düştüler. Osmanlı Devleti'nde küçük esnaf ve el tezgahları çöktü. Dolayısıyla Osmanlı ülkesi Avrupa'nın açık pazarı haline geldi. Bu önemli. Kapitalizm, liberalizm ve sosyalizm gibi kavramlar ortaya çıktı. Süveyş Kanalı ve Panama Kanalı açıldı ve uluslararası ticaret ve ulaşım gelişti. Sanayi İnkılabı'nın Osmanlı Devleti'nin etkisi olumsuz oldu arkadaşlar. Çünkü Avrupalı devletler fabrikalarında bolca ucuz mal üretimi gerçekleştirdiler. Osmanlı ise bu dönemde küçük atölyelerde üretim yapıyordu. Avrupa'nın ucuz ürünlerinin karşısında Osmanlı'nın yüksek fiyatlı ürünleri rekabet edemedi. Avrupalı devletler de Osmanlı topraklarını ham madde temin edebilecek bir yer, aynı zamanda ürünlerini pazarlayabilecekleri bir pazar olarak görmeye başladı diyebiliriz. Tekrar söylüyorum. Çocuklar, sanayi inkılabıyla bol bol üretim yapan Avrupalı devletler karşısında Osmanlı'nın küçük atölyeleri maalesef dayanamadı. Çünkü Avrupa'nın ucuz ürünlerinin karşısında Osmanlı'daki pahalı ürünler satılmıyordu. Bu da Osmanlı ekonomisini iyice bozdu. Avrupalı devletler hem Osmanlı'yı bir ham madde kaynağı hem de bir pazar kaynağı olarak görmeye başladılar. Bu da bizi iyice ekonomik çöküşe sürükledi. Çocuklar, sanayi inkılabının sonuçlarından mutlaka çıkar. Lütfen bunu unutmayalım. Tekrar tekrar bunları tekrar edelim evde. Gelelim Fransız İhtilali'ne.
Fransız İhtilali 1789'da Fransa'da meydana gelen bir halk hareketidir. Fransız İhtilali'nin sonucunda çocuklar yeni çağ kapandı, yakın çağ başladı. Önemlidir. Monarşiler yani tam krallıklar yıkıldı, cumhuriyet ilan edildi. Adalet, eşitlik, özgürlük, insan hakları, milliyetçilik gibi düşünceler ortaya çıktı ve tüm dünyaya yayıldı. Milliyetçilik düşüncesi çok uluslu imparatorlukları yıkılmasına sebep oldu, Osmanlı'da dahil. Evet, Fransız İhtilali'nin getirdiği milliyetçilik düşüncesi çok uluslu imparatorluklara zarar verdi. Çünkü çok uluslu ne demek? İçinde birçok azınlığı yani farklı ulusu barındıran devlet demek. Milliyetçiliğin etkisiyle tüm bu azınlıklar isyan ettiler ve milliyetçilik düşüncesi çok uluslu devletlerin sonu oldu maalesef. Tekrar söylüyorum. Fransız İhtilali 1789'da Fransa'da meydana gelen bir halk hareketidir. Bunun sonucunda yeni çağ kapandı, yakın çağ başladı. Monarşi yıkıldı, yerine cumhuriyet ilan edildi. Adalet, eşitlik, özgürlük, hak, hukuk, demokrasi, milliyetçilik gibi kavramlar doğdu. Milliyetçilik çok uluslu devletlerin, çok uluslu ne demek? Osmanlı gibi içinde birçok azınlığı barındıran, birçok milleti barındıran devlet demek. İşte milliyetçilik düşüncesi de diyordu ki her millet kendi kendini yönetsin. Dolayısıyla milliyetçiliğin etkisiyle bu imparatorluklar içindeki azınlıklar isyan etti kendi devletlerini kurabilmek için. Bu da Osmanlı gibi devletleri kötü etkiledi. Evet, Fransız İhtilali'nin iki tür etkisi oldu Osmanlı'ya. Bir olumlu, bir de olumsuz. Olumlu etkisi şu: adalet, eşitlik, özgürlük, demokrasi gibi ilkeler Osmanlı'da da etkili oldu ve Osmanlı'da demokratikleşme çabaları başladı. Çocuklar bu çok önemlidir lütfen. Osmanlı'daki demokratikleşme çabaları Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, 1. Meşrutiyet ve 2. Meşrutiyet'tir. Lütfen bunu unutmayın. Tekrar söylüyorum. Fransız İhtilali'nin olumlu etkisi Osmanlı'ya demokratikleşme çabaları oldu. Hak, hukuk, eşitlik, özgürlük ilkelerinin etkisiyle Osmanlı'da demokratikleşme çabaları başladı. Bu çabaların sonucunda da Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, 1. Meşrutiyet ve 2. Meşrutiyet ilan edildi. Yani halka daha çok hak tanıyan bu uygulamalar yapıldı. Peki olumsuz etkisi ne oldu? Fransız İhtilali ile ortaya çıkan özgürlük, eşitlik, milliyetçilik gibi akımlar Osmanlı Devleti gibi çok uluslu devletlere zarar verdi, isyanlara yol açtı. Milliyetçilik akımının etkisiyle Avrupalı devletlerin de kışkırtmasıyla azınlıklar birer birer isyan etti. Tekrar söylüyorum. Osmanlı'ya olumlu etkisi demokratikleşme çabalarıdır. Tanzimat, Islahat Fermanı, 1. Meşrutiyet ve 2. Meşrutiyet. Olumsuz etkileri ise Fransız İhtilali ile ortaya çıkan milliyetçilik akımının etkisiyle Avrupalı devletlerin de kışkırtmasıyla azınlıklar isyan etti ve birer birer Osmanlı'dan ayrılmaya başladı. Bu da olumsuz sonuçtur. Net olarak soru gelir, haberiniz olsun.